Günaydın.
Günaydın Lale, çocuklar geldi mi?
Hepsi hazır. Salonda sizi bekliyorlar.
Çok güzel.
Size geldi ama kimin gönderdiğini bilmiyorum.
Better stand back, get out of my way. I'm coming on strong like a burning flame. Hey, I'm hot tonight.
Aman, bu kadar yolcu alınır mı? Kolumuzu bile oynatamıyoruz burada.
Allah Allah! Ölmeden mezara mı girdik ya?
Bu şoför milletinin paraya gözü doymaz.
Vallahi öyle abla. Ne oluyor ya?
Tamam kaptan, şikayeti olan burada iner. Olmayan çenesini kapar, evine kadar gider. Tamam mı sayın yolcular, sayın abiler, ablalar? Hadi kaptan, tam yol ileri.
Kırmızı gülleri seversiniz sanırım.
Aldanmışsınız Zafer Bey. Papatyaları severim ben.
Ama kırlar papatyalarla dolu.
Sevdiğinize göre yazık olmasın.
Sizi güzel bir yerde çaya davet etsem ya da yemeğe.
Babamın iş ortağısınız diye buna mecbur muyum?
Ne ilgisi var? Bu benimle sizin aranızda olan bir şey.
Yorgunum. Eve gidiyorum. Hem sizinle bir yerde çay içmeyi de hiç düşünmüyorum.
Bu kız benim için çok önemli. Nerelere gittiğini, kimlerle bir araya geldiğini bilmek istiyorum.
Anladım. Yarından itibaren peşindeyim.
Kadir Ustam, çayın.
Ha? Ha, eyvallah.
Hey! Balıkçı başı!
Emredin beyim.
<laughs> Tanımadın mı beni Nuri? Yolum düştü de şöyle bir uğrayayım dedim eski mahalleme. <laughs>
Biz hala eski balıkçı Nuri'yiz. Sen büyüdün, Feyzi Bey oldun. Artık biz senin lafından anlamayız Feyzi Bey.
Hadi gidelim.
İsmail, anlat bakalım, nasıl gidiyor evlilik ha? Nur geldi yüzüne be, iyice adama döndün.
Berber Baki! <laughs> Ne haber, işler yolunda mı? <laughs> Çek gidelim. Kadir Usta! Kolay gelsin! Ne haber?
Vay aslanım koçum Feyzi! <laughs> Nerelerdesin sen ya? Seni gören hacı mı olsun hoca mı? Bunca zamandır arayıp soruyorum seni. Vallahi gücendim.
Haklısın, bir daldık işlere, unuttuk eski dostları.
Aa, eski dost değiliz biz Feyzi. Kardeşiz, kardeş. Oğluma neden senin adını koydum? Bu yüreğimdeki sevgiyi açıklamıyor mu?
Sağ olasın, ben de seni severim Kadir.
Tabii seveceksin. Hala ortağımsın. Bu dükkanın yarısı senin ortak. <laughs>
Tam 3 tane dev şirketim var Kadir. Buraya ayıracak vaktim kalmadı artık. Biz ta yukarılardayız şimdi. Memleketin sayılı iş adamlarındanız. <laughs>
O halde buraya nasıl oldu da düştün?
Yolum düşünce şöyle bir bakayım dedim mahalleye. Ama nedense emekli İhsan, Berber Baki, Nuri, İsmail tanımadılar beni. Tanımak işlerine gelmedi.
İyi insanlardır. Seni de severler. Bir yanlış anlama olmasın.
Hepsi iki paralık. Kapımda yüzlercesi var onlardan. Bu hareketlerini yanlarına koymayacağım.
Bu laflar yakışmıyor sana.
Nasıl gidiyor minibüs? Benim şirketimden almışsınız arabayı. Taksit dosyalarına göz atarken elime geçti. Görünce sevindim. Eğer bir takılmanız olursa korkmayın, bana gelin. Uzatırız vadeyi.
Bugüne kadar 7 taksidi hep gününde ödedik şirketine.
Canım başınız sıkılırsa dedik, fena mı ettik? <laughs>
Sıkılmaz bizim başımız. Borcumuzu biliriz evelallah.
Uuu, amma da takılmışım. Toplantıda beni beklerler. Hadi eyvallah Kadir. Sen kaportaya çekici sallamaya devam et bakalım. Gidelim hadi.
Ulan şu işe bak be! Sürüyle şirket taksitle araba satar, biz bula bula bu üçkağıtçının şirketini bulmuşuz. Minibüsü ondan almışız.
Ne oluyor anlamıyorum. Yatak odamı ne hakla berbat ediyorsunuz?
Berbat etmek mi? Ayol o güzelim güllerin hepsini Zafer Bey gönderdi. Bilhassa odanı süslememi istedi.
Kim bu Zafer Bey? Ne ister benden? Nasıl oluyor da eli yatak odama kadar uzanabiliyor anne? Efendim?
Muhakkak seveceksiniz o kırmızı gülleri. Muhakkak.
Bu gül oyunu çok eski devirlerde kaldı Zafer Bey. Artık insanlar duygularını çiçekleri alet etmeden de açıklayabiliyorlar. Anlaşılan haberiniz yok bunlardan.
Çiçeklere karşı çok zalimsiniz. Bilhassa kırmızı güllere. Anladığım kadarıyla kimse çiçek göndermemiş şimdiye dek size. Bunda sizin suçunuz yok. Çevrenizdeki erkeklerin yeteneksizliğinden, duygusuzluğundan kaynaklanıyor bu.
Merakınızı gidereyim o halde Zafer Bey. Çevremde hiç erkek olmadı, olmayacak da. Lütfen bitirin bu oyunu artık.
Bu oyunu başlattım ve asla kesmeyeceğim. Ta ki benimle çay içmeyi kabul edinceye kadar.
Doğru değil bu yaptığın. Aptalın birisin sen. Burnun da tepelerde. Zafer'in seni beğenmesi, odanı güllerle donatması suç mu? Yakışıklı, zengin... Üstelik de babanın ortağı. İstediğin ne senin, söyle!
Yatak odamı Ayşe temizlesin, havalandırsın. Güllerin hepsini de çöp tenekesine atsın. Anladın mı? Hepsini!
Emredersiniz.
Düğün.